Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Kaan. Bugün sizlerle beraber sıfırdan başarıya C# serimizin ilk videosunu çekiyor olacağız. Bu videoda daha Visual Studio'nun kurulumunu ve C#'ın ilk girişini yapmayı planlıyorum. İlerleyen videolarda en temelden en üst düzeye kadar olabildiğince ilerlemeye çalışacağız sizlerle beraber. Konsoldan başlayacağız. Günü gelecek Windows Form uygulaması yazacağız. Türlü türlü uygulamalar yaparak beraber gelişmeye bakacağız. Peki başlayalım o halde. Öncelikle Visual Studio'yu indirelim. Tarayıcınıza Visual Studio'yu arattıktan sonra en üstte çıkan Microsoft'un sitesine girdiğiniz zaman burada Visual Studio'nun Windows versiyonunu, Mac versiyonunu ve Visual Studio Code'u görebilirsiniz. Ben Visual Studio Code'u kullanmıyorum. Çoğu yazılımcı kullanıyor. Memnunlar da. Daha hızlı olduklarını söylüyorlar ama ben bir türlü ısınamadım. Neden bilmiyorum. Mac kullanıyorsanız buradan indirebilirsiniz. Windows kullandığım için ben size buradan indirmeyi göstereceğim. Community 2022 seçeneğini seçin. Çünkü ücretsiz. Diğer versiyonlar ücretli. Community 2022'yi seçtikten sonra Visual Studio Installer'ınız bilgisayarınıza inecek. İndikten sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkacak. Şu şekilde bir ekran gelecek karşınıza. Burada yazmayı düşündüğünüz dilleri, yapmayı düşündüğünüz projelere göre iş yüklerini, paketleri seçebilirsiniz. Ben de ASP.NET, Node.js, .NET masaüstü geliştirme, evrensel Windows platformu geliştirme ve kanalımızdaki bir diğer seri olan Unity ile oyun geliştirme için kullandığım paketim burada var. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Sizin de eğer oyun geliştirmeyi düşünmüyorsanız Unity dışında diğerlerini işaretlemenizi tavsiye ederim. İşaretledikten sonra sağ alttan yükle butonunu kullanarak indirebilirsiniz. İndirip kurması biraz uzun sürebilir. Yüksek boyutlu dosyalar çünkü. Kurduktan sonra devam edebiliriz. Visual Studio'nuzu kurduktan sonra sizde bunlar olmayacak projeye yeni başladığınız için. Yeni bir proje oluştur seçeneğine tıklayacaksınız. Buradan filtreleyerek C# seçebilirsiniz. Buradan da filtreleyerek konsolu seçebilirsiniz. Biz bir konsol uygulaması yapacağız. Konsolla başlayacağız derslerimize. Konsol uygulamasını seçip burada proje adını ben şu an ders 1 olarak vereceğim. Dosyalarınızın konumunu seçebilirsiniz. Bir klasör oluşturmanızı tavsiye ederim. Sonraki diyorum ve oluştur diyorum.
Bizim dosyalarımızı şu an oluşturuyor. Merhaba Visual Studio. Evet, bu ekrana alışın. Bu ekranda çok uzun vakit geçireceğiz sizlerle beraber. Burası bizim kodlarımızı yazdığımız, uzun uzun çalıştığımız ekranımız olacak. Peki nedir C Sharp'ın bebek adımları dersek? Ekrana Hello World yazdırmak. <laughs> Birçok yerde görmüşsünüzdür yazılıma az buçuk önceden merak sardıysanız, baktıysanız göz ucuyla bir Hello World, Hello C Sharp, Hello Java, Hello HTML gibi sloganları görmüşsünüzdür. Biz de bugün sizlerle beraber ekranımıza Hello C Sharp ya da Merhaba C Sharp ya da artık adınız neyse Merhaba Kaan diyebilirsiniz. Console nokta writeLine parantez içinde, tırnak içinde, ayrıca bunun neden böyle olduğunu da anlatacağım biraz sonra. Parantez içinde bir de tırnak ekleyerek Hello Kaan dersem ve eğer F5'e basarsam ekranıma Hello Kaan yazdırmış olurum. Peki bunu yazdırdım. Bu benim ne işime yarıyor? Bunları zamanla iyice öğreneceğiz. Önce komutları öğrenelim sizle beraber. Ya da bir tane daha yazalım. Mesela console nokta writeLine yine. Mesela size de kanala abone olmayı unutmayın deyip F5'e basarsak Hello Kaan, kanala abone olmayı unutmayın. Evet, Kaan'a da abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir de çok sık karıştırılan bir diğer komut var. Az önce de karşımıza çıkmıştı. Bu bizim console, biz şu an write line kullandık. Console write'ımız var bir de. Console write nedir? Konsola yazmak aynı şey aslında düşündüğünüz zaman. Aralarındaki fark ne? Mesela console write'a Kürşat diyeyim ben. Benim ilk adım. İkinci adımı da console nokta write Kaan diyeyim.
Hatta üçüncü adımı da console.write line olarak soyadımı buraya Akbulak olarak yazdırayım. Bakın şimdi aradaki farkı görmeye çalışalım. Write line'la yazdırdığımız Hello Kaan ve kanala abone olmayı unutmayını farklı satırlara yazmış. Gördüğünüz gibi. Ancak ardından gelen Kürşat Kaan Akbulak'ı tek satıra yazdı. Neden böyle yaptı? Çünkü şu yüzden böyle yaptı. Write line'dan write line dediğimiz için bu satırı bütününü kendine aldı. Ardından sadece write'la yaptık. Konsola yazmasını istedik. Kürşat'ı yazdı. Sonra tekrar write dedik. Kaan'ı yazdı. Sonra write line dedik. Akbulak'ı yazdı. Ama mesela bundan sonra bir şey eklemiş olsam ben. Mesela tekrar console.writeLine deyip bu sefer ne haber diyeyim. Bakın. Bu ne haberi alt satıra getirecek olması gerekiyor. Çalıştıramadım. Evet, bakın ne haber alt satıra geldi. Çünkü artık burada write line kullandım. Yani ben console write dersem sadece konsol onu yazar. Console write line dersem yazar ve bir sonraki komutu alt satırda yazmasını sağlar. Yani birbirinden ayırmamızı sağlar. Peki bir diğer önemli temel kavramlardan biri de aslında birçok yazılımcının ihmal ettiği ama bence ihmal edilmemesi gereken, kendimin de çok çok, çok sık ihmal ettiğim, belki hep nasıl olsa kendi başıma çalışıyorum dediğim için ihmal ettiğim bir konu var. O da yorum satırları. Şimdi bu yorum satırı nedir? Shift ve 7 ile yaptığınız slash slash'dan sonra 2 adet. Buraya yazdığımız mesela bu bir yorum satırı diyeyim mesela, bakın. F5 çektim. Bunun çıktıda herhangi bir etkisi yok. Yazdığınız programda herhangi bir görüntüsü olmayacak. Peki nedir bu? Sizin sadece kod ekranında gördüğünüz bir yazı. Bir ekip çalışması yapıyorsunuz mesela. Arkadaşınıza o kodu neden yazdığınızı anlatmak zorunda kalmadan buraya yazdığınız zaman size gelip sormasına gerek kalmadan anlayabilir. Ya da yine tek başınıza çalışıyorsunuz ama yani burada biz 19 satırlık bir kodla çalışıyoruz. Günü gelecek belki yüzlerce satırlık kodla çalışacaksınız ve neyi nerede yaptığınızı unutacaksınız. Kaybolacaksınız. Bunu yaşamamanız için mesela slash slash deyip burada ekrana yazdırmayı öğrendik desem. Buraya da write ve write line arasındaki farkı öğrendik Desem. Bakın, çıktıda herhangi bir etkisi yok. Ama bizim daha düzenli kod yazmamızı sağlayan çok güzel bir özellik bence. Bu bölümde ekrana yazı yazdırmayı öğrendik. Yorum satırı kullanmayı öğrendik. Write ve WriteLine'in farkını öğrendik. Aslında şu an daha yeni başlıyoruz. Her şey çok temelde. İlerleyen videolarda artık adım adım, adım adım ilerleyeceğiz. Daha yukarı seviyelere çıkacağız. Bu serüvene hoş geldiniz. Uzun bir serüven olacak. Lütfen pes etmeyin. Yazılımı eğer buralara kadar geldiyseniz işin bir ucundan tutup bir şekilde sevebileceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi günler.